Hepinize merhaba arkadaşlar. Bursa Karapınar'dayız. Şu Abdullah'a yaklaştırıp gösterirsem bak, Abdullah kardeşimiz bizi çağırdı çekim için. Uçurduğu güvercinler varmış. Şu an büyük ihtimal kaçırdığı güvercini yakalamak için damdan dama atlıyor. Gelsin bir bakalım, bir merhaba diyelim. Kuşlarını izleyelim. Bir tane hazır kuşum var dedi abi dedi. Bak geliyor, yakalayamadı araba. Gelsin bakalım. Gel bakalım Abdullah. Ne yaptın, yakalayamadın mı araba?
Yok abi.
Senin mi o?
Yok abi, yabancıydı.
Avare mi?
Aynen.
İyi bakalım. Merhaba kardeşim. Kendini bir tanıt kameraya.
Selamünaleyküm, benim ismim Abdullah. Soyadım Kardeş.
Tamam.
Muşluyum.
Muşlusun. Okuyor musun?
Hayır abi.
Kaç yaşındasın?
16.
16 yaşındasın.
17 Aynen.
Güvercin bakıyorsun. Ne bakıyorsun?
Mardin.
Mardin bakıyorsun. Hadi bizi çıkar o zaman çatıya bir bakalım. Ufak bir durdur bakalım, çatıya çıkınca devam edelim. Başla. Gel. Gel bakalım, gösterelim arkadaşın kuşlarını. Abdullah bize bir tanıtsın kuşlarını. 16 yaşında ama oyun kuşuna merak sarmış. Geç sen içeri. Ben şimdi göstereyim. Sen tanıt, bize göster. Kendi yavrun var mı? Uçurduğun kuş hangisi?
Aynen abi. Şu uçurduğum kuş bu abi.
Krem.
Krem. Aynen kuyruk.
Hazır dedin. Sefer yapıyor.
Hazır abi. Sefer.
Hadi bakalım.
Şu da bir tane kendi yavrum var abi, beyaz.
Bakalım. Hay maşallah. Kendi yavrum bu.
Aynen abi.
Çok güzel.
Anne baba bunlar abi.
Anne babası da bunlar.
Aynen.
Tekrar yumurtaya yatıyorlar mı?
Aynen abi, ensedeler.
Yoksa? Heh, ensede.
Yumurta koydu.
Aa, burada bak bızık bızık yavrularını gördüm ben az önce.
Aynen bunlar.
Yine beyazların yavruları.
Aynen.
Maşallah subhanallah. Beyazlardan iyi gidiyorsun. Şimdi bize az önce söyledim, beyazı da uçuracaksın yanında.
Aynen abi. Biraz da uçuracağım.
Arkadaşlar beyaz yeni yeni havada patlıyormuş. Beyazı da yanında uçuracak. Beyaz iniş yaptıktan sonra zaten krem devam edecek bildiğime göre.
Aynen öyle.
Gel bakalım Abdullah. Yere salıp yerden kaldırıyorsun değil mi?
Aynen abi.
Ben şu kapıyı kapatayım, sana yardımcı olayım. Hadi bakalım, top sende. Biz karışmıyoruz. Alan zaten kuş uçurmaya gayet müsait. Ay maşallah, beyaza bak, beyaz bayağı hevesli. Arkadaşlar alan kuş uçurmaya gayet müsait. Sadece şu teller sıkıntı yaratıyor mu?
Aynen abi. Bir tane zaten beyazın kanadı telde. Şey oldu.
Aa.
Bir tanesi bacağını vurdu.
Eyvah eyvah. Deyince elektrik mi çarpıyor?
Yok abi, sert vuruyorlar ya.
He anladım.
O vuruluyor.
Elektrik akımı yok yani.
Aynen.
Aslında en güzel sefer alacak yerinden de buradan çok güzel sefer alınmış normalde bu tarafa doğru.
Aynen öyle abi. Zaten çok kuş oradan geliyor, kendi vuruyor. İki tanesi oradan geldi, vurdu da.
Haydi bakalım. Şimdi uçurduğumuz kremi ne kadardır uçuruyorsun sen?
Krem abi yaklaşık bir aydır falan.
Bir aydır antrenman yiyor, hazır kuş yani. Bunun yavrusunu aldın mı?
Kremin iki tane aldım abi.
Hı hı.
Kelebekle içti krem daha önce.
Eyvah eyvah.
Oyunsuz olduğu için önceden kelebekle içti.
Tamam.
Ondan sonra böyle oyuna girince aynen
15 liraya almıştın değil mi sen bunu? Ve aldığında takla falan atmıyordu.
atmıyordu abi. Şimdi Geçen gün zaten satmıştım abi 80 liraya.
Geri mi geldi?
Yine geldi.
<laughs> Eyvah. Nereye satmıştın?
Karapınar abi aşağı.
Yakına sattın.
Aynen. Arkadaşlar sattım, ondan sonra geri geldi.
Ah, bak beyaz da başlıyor.
Arkadaş dedi kalsın. Başka kuş yok.
<laughs> Bir daha geleceğini biliyor çünkü. Maşallah. Hava da tam uçurmalık arkadaşlar. Şu an sakin, serin. Çok soğuk da değil, ayaz da yok. Çok güneş de değil. Abdullah hazır kuşumuz var dedi. Biz de gelip izleyelim dedik. Ne zamandır kuş bakıyorsun Abdullah?
Yaklaşık bir 7-8 senedir.
7-8 senedir.
Aynen.
8-9 yaşında başladın yani.
Aynen.
Kimden? Babandan falan mı merak yoksa direkt kendin başladın?
Yok abi öyle mahallede çocuklardan gördüm, hevesim geldi.
İlk aldığın kuş neydi hatırlıyor musun?
Bir tane abi yerde bir tane beyaz yakalamıştım.
Yerde beyaz yakaladın. Yakaladığın kuşla başladın.
Aynen.
Ama bak en çok beyaz yavruyu da beyazlar vermiş sana.
Aynen abi. Yakaladım kuşu. Bir tane abi vardı, Adana'da oturuyorduk biz.
Hı hı.
Abi benden aldı kuşu.
Hı hı.
Dedi sana başka kuş vereceğim, vermedi.
Sonra sen de hırs yaptın.
Ben de taş attım, kafasını kırdım abi.
<laughs> Of.
Ondan sonra öyle. Zaten ondan sonra heves geldi.
<laughs> Yapma böyle şeyler, yapma böyle şeyler. Pitbull'u göster bakalım. Bir de Pitbull var arkadaşlar burada. Adana'da oturuyorduk deyince aklıma geldi. Bir de Pitbull var burada. <laughs> Bunu sen özel seviyorsun değil mi?
Aynen abi, bu ayrı. Abi yerde olsun.
Beyaz beyaz çatıya geliyor.
Parmak sesini duysun zaten direkt geliyor.
Allah Allah. Bak bak bak. Heh, gel bakalım beyazcık. Zaten inmeni bekliyorduk senin, sorun yok.
Ya şimdi
<clears throat> Şimdi krem yavaş yavaş kanat ısıtıyor. Altına kuş seriyor musun?
ya abi şu anlık beyaz var. Gelsin.
Tamam. Ne kadar uçuyor uçtuğu zaman?
Bir ara 1,5 saat uçtu.
Hı hı. Şu an gündelik ne kadar uçuyor? Her gün antrenman veriyorsun değil mi?
Aynen abi.
Her gün uçuyor. Ne kadar uçuyor ortalama?
1 saat 45 dakika.
1 saat 45 dakika.
Bazen daha çok oluyor. Serin oldu.
Hı hı.
Şey oldu.
İyi bakalım.
Aynen VS'de.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş kanat ısıtsın. Seferlerini izleyeceğiz bakalım. Kaç taklayla gidiyor?
Tabii abi iki tane daha kuş alayım.
Sağ ol, sen nasıl istersen rahat davran. İstersen komple kümesi aç. Benlik problem <laughs> Benlik problem yok.
Yok abi o zaman kalır.
Şu aradan geliyor. Ama bu yerini bulmuş. Bu mevzuyu çözmüş bak.
İşte abi o beyazın anne babası.
Ay maşallah. Annesi. Ay maşallah. Anası babası bir de danası var ha. <laughs> Hadi bakalım. Gel bakalım.
Güzel. Daha kendini yapacak yavaş yavaş.
Biraz da şey abi yemliğimiz biraz.
Sıkıntı yok.
Yemli sen aradın neni açma, ben yemli önden çek.
Hı hı, sıkıntı yok. İyi yapmışsın. En azından fazla yememiş. Bunlar da tekrar enseye kovalıyor. İnşallah yine bir tur daha yavru alacaksın derken ben kaçırdım. Güzel geldi ama kaçırdım.
İşte zaten güzel geliyor da kısa geliyor abi.
Sanki birazcık antrenmansız gibi duruyor ama. Her gün uçuruyor musun sen bunu?
Ya satmadan önce her gün uçuyordu.
Hı hı.
Sattım, biraz kırgınlaştı. Ama sen de fazla üstüne gitmedim bir 4-5 gündür.
Bence bunu her gün uçurmalısın bak, bu yavaş yavaş. Karşıda filo kuşu mu uçuruyorlar?
Aynen abi, tane abi var uç.
Tanıyorsun. Ne uçuruyor öyle?
Fila posta falan uç.
Hepsi posta falan uçuruyor.
Aynen.
Çok yüksek sayıda kuş kaldırıyor mu ya?
Bazen valla bir 80-90 falan.
Oy maşallah. Bak bulmuş o geleceği yeri. Oradan kapatıyor kendini. Takladan sonra kendini toparlayamıyor biraz. Tele mi vurdu?
Aynen.
Of kötü oldu. Çat diye ses duydum da nereden geldiğini anlayamadım. Çok sık aralıklarla geliyor şeye, sefere. O yüzden gücü kalmıyor birazcık da patlamaya. Kanatlarını birazcık daha geliştirmesi lazım benim fikrimce.
Ya normalde çok şey geliyor da pratik geliyor, şimdi biraz tok herhalde o yüzden.
Bak buldu, oradan kapatıyor kendini, geliyor. Çok güzel. Kendini birazcık yukarıya vursa toparlayacak. Birazcık durdurayım.
Kısa geliyor. Kısa geliyor.
Videoyu birazcık durdurayım. Kuş birazcık daha kanatı ısıtsın. Ondan sonra bir daha devam ettirelim.
Tamam.
Bir. Şimdi kuş birazcık daha uçtu arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 dakika kadar oldu. Sen istersen takım takım çıkararak koy. Şimdi kuş serecekti altına. Abi dedi takım takım çıkartayım. Tanıtarak salayım dedi. Göster bakalım elinde be.
Abi bunlar bu erkeği Erzurum beyaz abi.
Erzurum beyazı. Ben nereliyim biliyor musun?
Erzurum.
Erzurumluyum ben de.
Arkadaki Erzurum.
<laughs> Sal bakalım. Ay maşallah.
Ulan.
Ay maşallah. Bunların yavrusu var değil mi?
Aynen abi, şu an altlarında yapalım.
Hı, gördün hemen. Arkadaşlar kuşların birazcık da kursakları tok. Dolu kursakları. Getir bakalım. Bak çevir kursağını bana. Bak kuşların kursakları dolu arkadaşlar.
Çok var abi.
Yem vermiş.
Yani şu mavi işte yani tele vurmuştu abi.
Of kötü olmuş. Arkadaşlar şu gördüğünüz teller engel oluyor bazen uçurmasına. Maşallah. Bu sıkta mı?
Abi bunu 2 ay boyunca bir abi yakalamıştı ve getirdi. Hep muhabbet kuş kafesine bakmış ya.
Hı hı.
O yüzden hep uçmayınca böyle.
Ama bak neşeli gayet. Güldür güldür bütün kuşları neşeli Abdullah'ın ya maşallah.
Gel bakalım. Havadaki krem de ağzını açtı. Bunlar da böyle bir takım.
Bu abi.
Bunlardan daha önce yavru aldın mı? Dur bakalım dur. Ah, aferin. Aferin, toparlayacak kendini.
Bundan alındı abi. Bu da arkadaştan geldi.
Hı hı.
Bunun 3-4 az yavrusu abi. Bu da Metin abi var.
Hay maşallah.
Mezatçı.
Hı hı.
Metin Demir.
Doğrudur.
Onun mezatından geldi.
Dur bakalım. Artık yoruldu arkadaşlar. Kuş birazcık antrenmansız. O yüzden yine kanadını vurdu. Orası birazcık sıkıntı ya. Bu da kuş görünce dayanamıyor ha. Geliyor sefere.
Bu da eski abi.
Takla atmayan yok ha.
Var abi kelebekte.
Var mı?
Var yakaladım.
<laughs> Onlara da yavaş yavaş attırırsın sen. Bak. Tele çok dikkatsiz geliyor.
Bu da bu çocuğun elindeydi.
Bir dakika. Tamam, gayet güzel. Emeğine sağlık kardeşim.
Bunu da bugün bir tane abi hediye etti.
Ay maşallah.
Bu da aynen abi.
Kanatları şey makaslı.
Çekik.
Çekik mi?
Aynen.
Bak bak erkeğe bak. Maşallah.
Bu da havadaki kremin eşi.
Havadaki kremin eşi. Arap mı?
Aynen. Aynen.
Dur bakalım. Yapacak bu kendini abicim. Yapacak. Yavaş yavaş.
Normalde renk bozmam. Krem Adana ile eşe girecekti.
Hı hı.
Hep yan yana ben de bunu yaptım. Bu erkek bir var.
Arap akkuyruğu uçuruyor mu?
Abi o şey fazla önde değil.
He. <laughs> Birazcık sanki kostüm gibi o.
Aynen öyle abi. Bu kremi de abi satmıştı. Zaten bak.
Dur bakayım. Bak yine vuruyordu kendini ha tele. Yine vuruyordu kendini tele, zor kurtuldu.
Zaten bunu sattım abi bak görüyorum.
Hı hı.
Kanatları. Çekik geri geldi.
Kanatları çekik geriye geldi. <laughs> Ay maşallah. O zaman kuşlar yerini seviyor. Bak hepsi güldür güldür. Hepsi neşeli arkadaşlar. Hiçbir tane keyifsiz kuşu yok arkadaşımızın. Bak. Bak o da orada tuğla yiyor. Doğadaki karşılaması gereken mineralleri arkadaşlar buradaki tuğladan, duvardan, topraktan karşılayabiliyorlar.
Bu da abi havaya yakaladım.
Hı hı.
İstediğin yerden salabilirsin. Posta güvercini gibi.
Sana geliyor.
Aynen abi her taraftan.
Her taraftan.
İşte.
Ay maşallah. O zaman şöyle yapalım mı? Biz şimdi giderken sen bizle aşağıya kadar gel. Tamam mı?
Tamam abi atalım.
Videoda onu oradan salalım.
Tamam.
Sonra ben gittikten sonra sen buraya gelince gelişini video çek bana at, olur mu? Videoya ekleyeyim ben de.
Tamam.
Haydi bakalım, böyle de güzel bir şey yapalım seninle.
Burada bir tane rahibe var.
Rahibe.
Erkek.
Süs kuşu da var. Uçuruyor musun bunu da?
Bu da hediye. Yok abi bunu uçurma.
Bunlar çok yüksek uçar ama biliyor musun?
Bu abi hiç uçmamış ya zaten.
Hı hı. Krem hala uçuyor. Bu kadar kuşların.
Var abi ne bir
Aa, getir bakalım.
tane çakal kelebek.
Lan yapmayın lan, ayıp lan. Lan videodayız, ayıp. Heh, müdahale edin şunlara. <laughs> Aferin.
Bir tane de çakal kelebek var abi.
Ya, bak rengi güzelmiş.
Bunun erkeği de var da erkeği kaçtı abi.
Bir tane daha var abi.
Getir bakalım avareyi de.
Dün yakaladım.
Krem hala uçuyor.
Dün bunu yakaladım.
Dün yakaladın.
Aynen.
Hadi bakalım hayırlı olsun. Hop taklayı da çevirdi.
Bu da ama yani
Oyt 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 yapma. Bu bayağı bir güçsüz kanatları.
dün Rodos'ta kendim
Bayağıdır yatıyor büyük ihtimal o kuş. Ya da ufak bir rahatsızlık geçirdiyse onu atlatamamıştır. Yeni yeni atlatıyordur. Kremimiz hala havada. Güzel. Arap sen ne yapıyorsun?
Ara 5 ya.
<laughs> Ulan en uçmuyor dediğin kuş uçmaya başladı ha.
Uzun zaten de iki tur atıyor. Bazen yükseliyor ama kadar değil.
Geç bakalım kuşların başına bir fotoğraf çekelim ya. Seviyorsun sadece Mardin besliyorsun ha.
Aynen abi.
Başka böyle kelebek melebek beslemeyi düşünmüyor musun hiç?
Yok abi ya kelebek. Kelebek.
Niye, senin burada güzel olur ya aslında.
Ben kelebek sevmem abi. Mardin küçükten beri Mardin.
Küçüklükten beri Mardin bakıyorsun ha. Ay maşallah.
Abim de Mardin seviyor.
Biraz yem getir at bakalım. Yemleyelim bunları bir de. Ulan Arap, ulan Arap bütün işi bozuyorsun ha. Ama iyi Arap bak kalktıktan sonra yine gelip buraya konuyor. Başka yere gitmiyor.
Aynen abi öyle.
Ne veriyorsun kuşlara yem?
Buğday abi normal.
Sadece buğday.
Aynen.
İyi, güzel. Sağlıklılar gayet arkadaşlar. Karışık yem vermeye çok gerek yok. Aslında kışın birkaç sadece karışık verebiliriz. Çerez niyetine hayvanlara. Sıcak tutar çünkü. İçindeki hayvanları sıcak tutan maddelerden dolayı. Mısır verebilirsin hayvanlar birazcık daha kilo alması için. Gayet güzel, hayvanların keyfi, neşesi yerinde. Ben şimdi videoyu tekrar durduracağım. Krem birazcık uçuma verdi kendine. Tekrar sefere başlayınca dedim oradan bir kapatır mı kendini? Yok. Tekrar sefere başlayınca videoyu devam ettireceğim. Güzel kıstı. Direkt videoyu başlattım da. Ulan Arap, ulan Arap vallahi var ya. Havadaki kuşa kur yapıyor Arap. Gelin hadi gelin. Gelin, bayağı yoruldu. Ağzı açık uçuyor. Videoda belli oluyor. Evet, istila var. Kuş nerede? <laughs> Kargaların içine girdi ha. Vallahi gidiyor kargaların içinde bak.
Ya işte.
Bak bak gidiyor.
Bir dakika.
<laughs> Evet, geriye geldi arkadaşlar. Kargalarla bir gitti geldi.
Gelmez.
Ulan Arap bütün işi bozuyor, hayvanın seferini yarıda kesiyor. Sen bu kuşu uçurduğun zaman o arabayı içeriden salma. Bütün hepsini ser altına ama araba içine salma. Bir de uçuracağın zaman mesela hayvanı içeriden çıkartıp tek uçurma da senin kendi kuşlarının arasından şey yap.
Bugün işe girdi Arap.
Kendi kuşlarının arasına sal. Çubuğun yok mu? Kendi kuşlarının arasına sal. Çubukla kendi kuşlarının arasından kaldır. Gel. Gel hadi kuzum gel. Kendi kuşlarının arasından sal. Öyle daha sağlıklı olur. Yerde kuş gördüğünde inmeye meyillenmez. Ondan sonra sefere gelmek ister. Bu arabı da mutlaka kapat bak. Bu şerefsizlik ediyor. Bak. Maşallah kardeşim benim, emeğine sağlık. Var mı bizim takipçilerimize söylemek istediğim şey?
Abi takip etmeyi, abone olmayı, beğeni,
Gel yaklaş, bir sesli konuş. Hala utanıyorsun ya. Sana ikinci videoya da geleceğim ben bak.
abone olmayı, beğeni, like atmayı unutmasınlar abi.
Sen takip ediyorsun bizi.
Aynen abi.
Bütün videolarımızı izliyor musun?
Aynen abi diyorum. Ferhat abi de bir ara çağırmıştı.
Hı hı.
Kaç kere söyledim.
Ferhat abim birazcık yoğun oluyor. Bazen gece de çalışıyor, belki biliyorsundur. Gece çalıştığı için yoğun oluyor.
Ya zaten bir ara zaten o dedi geleceğim.
Hı hı.
Bu sefer ben hayvanların önüne
Evet, ben yanındaydım aradığımızda. Kremimiz de bu arada iniş yaptı. Maşallah.
yapmadan. <laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz ağzı açık hayvanın. Ama uçmaya meyilli. İnşallah daha güzel videoda daha güzel göreceğiz ha. Hadi bakalım arkadaşlar, kanala abone olup bize destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.